Değerli Tavşançalı halkı, önce sizlerden protokoldaki arkadaşlarım adına ve hocalarım adına hava muhalefetinden dolayı bazı aksaklıkların meydana gelişinden hepinizden özür diliyorum. Elimizden olmayan nedenlerle arkadaşlarımız biraz da zorlanarak ama en azından sizlere hitap edecek şekilde bir program düzenlendi ama hava muhalefeti izin vermedi. Bu da elimizden olmayan nedenlerden dolayı oldu. Tekrar özür diliyorum.
Saygıdeğer Tavşançalı halkı, değerli öğretmenler, sevgili öğrenciler, hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutlar, hepinize mutluluklar getirmesini dilerim. Mustafa Kemal Atatürk ulusal egemenlik, özgürlük ve bağımsızlık bilincinin canlı tutulması, kuşaktan kuşağa aktarılması için bu anlamlı günü sizlere bayram olarak armağan etmiştir. Atatürk sizlere sonsuz güven duymuş, ulusal egemenlik önemini kavramanızı ve yaşatmanızı istemiştir. Çünkü sizler geleceğimizin ulusal egemenlik ilkesini sonsuza kadar yaşatacak temel gücümüz sizlersiniz. Dünya çocukları ile birlikte kutlamakta olduğumuz bu bayram gününde gönüllerimizdeki sevgi, kardeşlik ve dostluk duygularını barış dolu bir dünya temeli oluşturacağını inanıyorum. Bu ülke değerli öğretmenlerimizin yetiştireceği bilgili, kültürlü, Atatürk devrimleriyle ilkelerine inanmış kuşaklara yükseltecektir. Ayrıca Atatürk'ün yaktığı uygarlık meşalesini kuşaktan kuşağa devrettikleri için öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Biz büyükler sürekli olarak çocuklarımızın en değerli varlığımız olduğunu, onların geleceğinin garantisi olduğunu elimize geçen her fırsatta söylüyoruz. Gerçekten çocuklarımız bizim için emanet olduğu kadar yaptıklarımızı ve yapacaklarımızı gözden geçirmek için güzel bir değerdir. Bir atasözü, bir dünyayı atalarımızdan miras almadık, çocuklarımızdan emanet aldık der. Aslında bizim çocuklarımıza yaşanabilir bir dünya, düşünebilir bir dünya bırakmak konusunda kendimizi sınayabileceğimiz güzel bir milli egemenliğimiz ve bu egemenlik 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'dır. Evet, çocuklarımız bizim ufkumuzu, başarımız ve baharımız. Çocuklarımızdan emanet aldığımız bu ülkeyi ve milli egemenliğimizi onların aydınlık büyülü güzel ve coşkulu dünyalarını yitirmemeleri için iyi korumamız gerekiyor. Çünkü çocuklarımız alabildiğince gerekiyor. Çünkü özgür olabildiğince yaşam sevinciyle dolu sevgiden, güzellikten, çiçeklerden ve bahardan oluşan bir dünyası var. Nasıl ki yaşlısıyla, genciyle, doğulusuyla, batılısıyla, kadınıyla, erkeğiyle millet olarak biz öncelik kendimiz için, sonra dünyaya karşı milli egemenliğimizi muhtaçsak biz çocuklarımızın o hayal dünyasına da aynı şekilde ihtiyacımız vardır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hepimize güzellikler getirmesi dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum.
Konuşmaları için Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz.
Kusura bakmayın. Şunları bir açın da bir kamerası ya.
Şöyle çevirelim.
Niye başlatmıyorlar ki?
Niye başlamadı? Herhalde ya.
Çalışmadım şimdi. Adam arızalı şey geldi mi?
Onlar ki teyiple çalışıyor.
Abi gel. Gel. Anons edin.
Kızlar kendi etrafında dönüyor. Erkekler elini vurup kalkıyor. Elini vurmaya devam et. Aferin. Erkekler tekrar oturuyor. Erkekler oturuyor. Kızlar dönüyor. Kızlar dönüyor. Aynı anda kalkıyorsunuz. Elini vur, kalk. Otur. Çekiyorum. Hocam. Kalk ayağa, elini vur. Selamlıyorsunuz, bu tarafa geçiyorsunuz. Selamla gel. O tarafa.
İkiye bölmüşler, nereden bölmüşler? Hocam tamam mı?
Hayır, bitmedi. Hocam. Serhat'la Büşra gelsin. Serhat'la Büşra ortaya geçsin. Büşra ortaya geç. Geç, oynuyorsunuz. Geç ortaya, ortaya.
Serhat biraz oyna, biraz oyna. Emre nerede Emre? Bak bunu tutacaktı, beni de tutacaktı. Bu abi
Geldim buraya.
Emre elini de salla. Emre. Erkekler başını sallasın.
27 Şubat 2001 tarihinde yapılan 17 birinciliğe güreş müsabakasında dereceye giren öğrencilerimiz bulunmaktadır.
Hocam biraz
Bu öğrencilerimizi madalya ile ödüllendirmek istiyoruz. 42 kilogramda
Ben uzaktan çekin ne olur.
Madalyasını vermek üzere belediye başkanımızı davet ediyorum.
Açıl, açıl.
Tamam. Oğlum
Madalya İsmet Hoca kime? Gel gel bakalım. Altın mı madalya mı?
İkisi birlikte başkanım.
Birisi kim?
İkinci takım bu.
Madalya buranın mı?
Evet.
Hayırlı olsun.
Bekle, bekle.
Oğlum ikinci oran gelsin.
Sen bekle dur oğlum bir dakika.
Orada dur, orada dur.
İkinci oran gelsin. Tamam burada müdürüm.
Aman ona.
Kıymetli misafirler, Sayın Belediye Başkanımız sporcuların antrenörü olarak şahsınız ben bir altın ödüllendirmektedir. Kendisine teşekkür ediyorum. Yine 63 kilogramda Konya ikincisi olan Sabri Özel. Sabri Özel öğrencimiz Siirt'e gittiği için vekil olarak abisi alacaktır. Bunu davet ediyorum. Madalyasını vermek üzere Hasan Akdemir'i davet ediyorum. Yine Konya 50 kilogramda Konya üçüncüsü olan Sohbet Acar. Madalyasını vermek üzere Ahmet Kanat.
Ulan gilifi yok sen meskine sen göz öldürmüştün. Çektiniz fotoğraf. Tamam.
Tek tek aldın mı hepsini abi? Hepsini aldım.
Haydi tamam. Çıkar.
Kenara çek ayağını.
No, no. Bravo ke ma hana kemal. Keşke ma varam. Ferdi yükseleci.
23 Nisan.
Tükenmiş mi dersin Anadolu'mu? Ateşler içinde sıcak, ölümün kucağında bitkin. Tatlı bir esintilerinizden can gibi, nefes gibi. Okşuyor saçlarını Anadolu'mun. Güneşler gibi, sevgiyle umut dolu.